Evet arkadaşlar, e, yeni sunucumuz olan Olimpiyadayız. E, altarda ne var ne yok hepsini sattık. beş yüz seksen M falan bir para toplanmıştı. E, onu nakite çevirdik. Olimpiyada e, D C premizi aldık. Büyük keyimizi aldık. E, perimizi aldık arkadaşlar. E, D C sorunları vardı oyunda. O yüzden dolayı çok giremedik açıkçası. Premium'umuz birkaç gün geçti. yirmi beşinci günüymüş. E, çarımızı kastık yetmiş dokuza. E, R-Dream ve C Z olarak devam edeceğiz. E, oradan kalan parayla Trina'yı da sattıktan sonra E E aldık. Bir tane Foreign aldık. Yani otuz M falan kalmıştı. beş M kastık arkadaşlar. E, biraz daha farmlamaya devam edeceğim. Olimpiya sunucusunu neden seçtik? Ee, onu da bahsedeyim hemen. Şöyle bir pazarı da gezeyim. Birkaç server'ı gezdik açıkçası ama öncelikle busun boyunu göstereyim. bir M bandında. B E S bir nokta bir diyor. E E yirmi yedi M, otuz üç M'e de boyu var. Helenit on dokuz M, Hellbreaker on beş M, Dark Vayne'ler iki M ama sekiz dokuz M bandına da e, satılıyor arkadaşlar rahatlıkla. E, Tirana'nın boyu yetmiş beş M. Biz seksen ikiye falan verdik galiba. E, şöyle Silver Game'leri de göstereyim. bir buçuk M. altı M falan ama sekiz sekiz buçuk M bandında rahat satılıyor. E, bir üç yüz Blue, yeşil beş altı yüz, Black beş yüz altmış K bunlar. E, şöyle slot taşı bir üç yüz güzelmiş. bir buçuk. Yani ortalama olarak şöyle göstereyim arkadaşlar. Pazar durumunu da size. Ee, ağaç S C'ler falan yüz yetmiş beş K'dan Sundrey'si satılıyor zaten diye biliyorum. Bunlar da yüz K'dan. Spellstone dört yüz K'dan e, satılıyor ama beş yüz yirmi K'dan falan bu yeni gördüm bugün birkaç defa. Ee, bu şekilde bir yani buyları da D C Flash gerçekten bu <laughs> serverda pahalı arkadaşlar. D C Flash'ın fiyatları biraz yüksek. Ee, şöyle göstereyim selde on üç K. Şurada da bir iki kişi de vardı sanırım ama on K'dan aşağı D C Flash yok serverda. P P'yi açacaklar için gösterelim bunları da. Yani elli beş M falan da D S var bu arada arkadaşlar. Pahalı koymuş arkadaş biraz. Ee, Old Roll falan gösterebilirsek on üç M on dört M bandında arkadaşlar. Old Roll'ler falan da. Ee, şurada muhtemelen Old Roll vardır. on beş M falan demiş. on üç M on dört M de var.
Ee, şunu da gösterelim. Bunun da boyu on üç M. Ee, T S yüz yirmi dokuz K S, şunları gösterelim. yedi fabrikler bir M, sekiz fabrikleri falan da gösterelim arkadaşlar. F R artı üç yüz kırk dokuz yüz elli M diyelim. Rahune yüz altmış dokuz M, Adaga seksen üç M. Hmm, Vexter var. Burada ne varmış? yedi Scorpion boğumuz varmış. İ I otuz üç M. Sos yirmi beş M yirmi iki M bandında seyrediyor arkadaşlar. İ B kırk bir M. otuz yedi otuz sekize de var. Ee, biraz daha devam edelim. Pontus Ring üç yüz elli M. altı M bandında. yüz doksan beş M. Krovaz parçalarımız var şöyle. Warrior'lar yirmi dokuz M. Kolluk. Ee, Asas kolluklar yirmi dokuz M. yedi Miraz yirmi iki M. Iron Impact yedi yirmi dokuz M. Helenit sıfır yirmi beş M. bir buçuktan mavi kutuları satıyorlar. Ee, bir iki yüz bir üç yüz bandında oynuyor buslar. Elf Belt'i de şöyle göstereyim. yirmi yedi M. Kanjele e, var yüz seksen dokuz M. Adagark üç doksan sekiz M. Buju artı üç dört yüz yirmi beş M. yedi Krovaz Garment Pets diye geçiyor. iki yüz yetmiş beş M arkadaşlar. Hepa Şart yedi yüz kırk beş M. sekiz M D'ler doksan sekiz doksan beş M bandı. Azagai'nin artı üçü dört yüz doksan sekiz M arkadaşlar. Taurus Pendant kırk dört buçuk M. Ee, arkadaşlar yani iyi güzel ya. Ben hoşuma gitti yani. Bir tık sunucu. Burada rahat rahat item dizip güzel bir karakter oluşturabiliriz. Ee, içerik çıkartmak açısından da bizim için de çok güzel olacak. Superior Draki Box dokuz M sekiz buçuk M bandında arkadaşlar. sekiz F P'ler otuz üç M otuz iki M bandında. Robert E E vardı. Yani onlar da otuz M otuz üç M bandında. Şöyle bir tane daha rol var. on dokuz M çok pahalı koymuş. Ya açıkçası ben şunu göstermek istiyorum arkadaşlar, bakın. Şimdi diğer şeyleri de göstereceğim ama e, Olimpia'nın makas aralığı çok geniş. E, artı sekizler yirmi iki M falan koymuş. on üç on dört M de satan oluyor. E, şunu gösterelim mesela, gelelim buraya. Foreign yüz kırk dokuz M mesela. Başka var mı Foreign satan? Mesela yüz on dört M. Hani makas aralığı o kadar çok geniş ki. Ee, mesela biz favorimizi seksen altı M aldık arkadaşlar. Yani çok geniş bir makas aralığı var. Burada çar dizecek arkadaşlar. Ee, önerim o olacak. Ee, pazara dikkat etmeleri. Yani buydan selden item alırken makas çok geniş. Yani gerçekten dikkatli olsunlar. altı yüz yetmiş M sekiz Helenit.
E E sekiz sekiz yüz otuz dokuz M. E, şöyle buya da bakalım, on beş M'den alıyor. yüz beş M'den Foreign alıyor. Bakın mesela biz seksen beşten seksen altıdan çok rahat alırken bugün yüz beşten buyu var. Yani bu tabi bugün pazar olması da etkiliyor arkadaşlar. Dün mesela seksenden buylar vardı. Biz seksen beşe seksen altıya kurduk buylarımızı. E E yediyi mesela yüz kırk iki M aldık. Ee, ama şu an E E yüz altmış yüz altmış beş M bandında seyrediyor. Rat Ring. F R'ler yüz kırk beş yüz elli bandında. Sos üç üç G B arkadaşlar. doksan M sekiz M D var. yüz on iki M Helenit. sekiz V B yüz on beş M. elli iki M D S yedi. Iron Neck yüz on yedi M. Chitin Mov yedi yetmiş beş M. C D elli iki M. Lugias altmış beş M. Mino üç iki yüz doksan beş M. Ee, gelelim. Shio üç elli dokuz M. altmış M diyelim Shio'la emirlere. B D N iki iki G B. Ee, bakalım burada yedi E var iki yüz dört M. Mesela bu çok aşırı pahalı. yüz altmıştan seli vardı az önce bunun. Judy iki yüz dört M. Judy üç de yani iki yüz seksen üç G B bandında. Enion bu elli yedi M. Elf Belt'ler var. sekiz G B üç G B. yüz altmış beşten şöyle buyurun seli var. Yani, e, biraz makas açık pazarda gerçekten bu konuda item alırken dikkatli olun diyorum arkadaşlar. Pazarlığı sağlam yapın. Yani buydan toplamaya çalışın ya açıkçası. Burada bir item alıyorsanız buydan toplamaya çalışın. sekiz Murky beş G B arkadaşlar. Elf Ring artı üç dual. dörder G B tanesi. Ee, Hellblood yedi seksen M. Hellbreaker yedi yüz altmış dört M. Ee, sekiz fabrikler pahalı ya bu akşam. Ucuz bir fabrik gösteremedik size. V P üç dört G B, Skebelt üç bir G B, Şolar kırk yedi buçuk, Libol üç yüz on beş M, Amulet of Godness dört yüz yetmiş beş M, Rapshart yirmi beş M, Raptor yedi otuz beş M, Guard Bar seksen M, Krovas Kolluk var iki yüz altmış M Assassin. Ee, şöyle D S sekiz iki G B, Warrior'lar, Warrior Earring artı üçler iki yüz elli M, yirmi dokuz otuz M bandında Rebirth E E'ler. Hanguk sekiz var iki yüz yetmiş beş M. Ee, White Silver Earring dört yüz seksen M diyor. Godness'a beş yüz yirmi yazmış. D S sekiz iki G B. Ring'deki seksen çarlar da uygun arkadaşlar. üç yüz altmış üç yüz seksen M bandına bugün seksen iki seksen üç çarlar gördüm açıkçası. J D üç iki yüz seksen beş M. iki yüz altmış bandına da var arkadaşlar. sekiz var çitinler var.
<coughs> Pardon. Arkadaşlar şimdi Hellblood yedi var. Pahalı koymuş bu arkadaş. yüz yirmi M diyor. Yok artık daha neler. Ee, Gaps Adamant on iki G B arkadaşlar. Ee, Krovas Kolluk Assassin. Bunu Monster falan var. Hmm, Lighting Codex beş G B. Livol H B Cross üç G B. Iron Neck bir üç yüz seksen sekiz M. Amulet of Curse beş yüz seksen sekiz M. Yani burada elit pazarda da sorabileceğimiz itemler varsa onları da sorarız. Iron Belt iki yedi G B. Pocket Earring'ler dört G B. sekiz Hanguk bolca var. Sweet Kiss Ball üç yüz altmış altı M. Chaos Nevros'lar üç yüz altmış altı M. Hmm, devam edelim. Böyle görmek istediğimiz bir şey. Trainer Kate Moloch on iki G B demiş. S T R Jel yedi yüz kırk M. Arkadaşlar sekiz S S üç yüz otuz üç M demiş. Şöyle akara rolleri de gösterelim. Yani fiyatlar fena değil. Yani rahatla char dizilecek bir sunucu olduğunu düşünüyorum. Bizim amacımız yani sunucuda dokuz D S var arkadaşlar. dokuz yüz elli M. Burada bir güzel char dizip oynamak, üstüne item koymak, e, amacımız olduğu için o yüzden G B fiyatları bizim için çok önemli değil arkadaşlar. Çünkü yatırımımızı çarımıza yapacağız. Yani artı altı Weapon Breaker'lar falan da beş beş buçuk M bandında oynuyorlar. yedisi on iki on üç M bandında. beş dokuz yüz yani altı M diyebiliriz. Bu arkadaş burada boyu açmış mesela. yedileri dokuz M'e, yedileri sekiz M'e alıyor. M D'leri sekiz M'e, V B'leri dokuz M'e alıyor ama zor yani. Ee, ama satan da olur illaki arkadaşlar ya. Olur olur yani. Tirna seksen iki, seksen üç, seksen dört M bandında. Ha altı buçuk K. Hemen çekmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle beş yüz tane çekelim mi? Hatta bir beş yüz daha çekelim. bin tane çekmiş olalım. Çünkü bulunsun. Yani harbiden yok arkadaşlar. Sunucuda D C Flash kıtlığı var yani. Bulduğumu çekiyoruz. Şimdi yani bunları da gösterimize V B ile M D'lerin falan buyları varsa buylarını gösterelim. Şurada Adaga artı altı varmış dört G B. C B Draki bak bu dokuz antili falan olsa var ya pazarla tutuşurduk ya. <laughs> Yani ama bir Draki dokuz antili koyacağım arkadaşlar bu çara.
Şimdi şöyle sekiz Iron Ball üç G B. Hmm, Krovaz küpü bir iki yüz elli. Light Elemental dört M. Deco yedi yüz K ama bir M'den falan rahat satılıyor arkadaşlar. Burada koyduğunuz gibi gidiyor. Ee, o konuda içiniz ferah olsun diyorum. Old Diamond bir nokta dört. Opaller iki nokta altıdan buylar bunlar. Hani, e, Silver Earring'ler var, rollerimiz var, agility'ler. Piyasa güzel. Yani ben benim hoşuma gitti arkadaşlar. Yani bir şeyler yapılabilir. İşte malların sıfırları var. Şurada bu krovazlara falan gidelim. Oo, bu çok düşük koymuş arkadaşlar. Öyle bir fiyat yok yani. bir iki yüz elliden seli var. bir M'den çok rahat satarsınız arkadaşlar yani. Çok rahat gidiyorlar bir M'den. Şöyle şurayı da bir göstereyim. Hani, e, Kro farmından neler elde ediliyor. Fiyatlar nasıl? bir nokta sekiz buçuk M'den yani buyu var. Gap üç üç yüz, Bal dört üç yüz, Rome iki M, Windforce iki M elli K, Fultof iki M elli K, Nebiros yedi yüz K, Leonard yedi yüz K, Malok yedi yüz K, bir beş yüz altmış Faun diyor arkadaşlar. Şöyle arkada bende premium yok, kıyı kıyı farmlayayım, para toplayayım diyen varsa da bu fosil malzemeleri kırk sekiz elli sekiz K bandında ama doksan K'dan falan selden satılıyor diye biliyorum. Yani çarınızı gece yatarken koyduğunuzda ve basanlar da var arkadaşlar. Krovaz falan deneyenler var. Alttan sürekli görürsünüz. Ee, şunları gösterdikten sonra ben size hemen C Z'yi de bir, e, göstermek istiyorum. Çünkü C Z de hareketli. Hızlı hızlı oluyor biraz ama yani Olimpiya sunucusunda olacağız arkadaşlar. C Z'de şöyle alt tarafı görebilirsiniz arkadaşlar. Hani bir yavaştan isterseniz gidelim Bowl'a doğru. Olimpiya'nın C Z'sini göstereyim. Karuslar fena harcıyor bu arada. Ee, şöyle rankı gösterelim. Yani sağlam bir e, C Z bu şekilde arkadaşlar. Hareketli yani F K falan dönüyor. Şöyle lupumuzu da açalım derken karuslar geldi. Ne alıyorlar? Ne alıyorlar? Kaçın. üç kişiler, üç kişiler.
<laughs> Koçun. Yani C Z falan güzel. Yani kasılan N P'ler falan, Felo P K'sı güzel. Ee, yani aktif olarak P K dönüyor. Olimpiyada baya bir item gördük arkadaşlar bu arada. Ee, yani ama şöyle de bir durum var. Ben Rosetta'ya da baktım, Destan'a da baktım. Baya bir sunuculara gezdim. Hatta Rosetta'da oynamayı bile düşünüyordum. Fakat e, Rosetta şu an en hype dönemini yaşıyor. Yani itemler çok fazla aşırı pahalı. G B çok yüksek. Yani en hype dönemi Ramazan'dan sonra çok çok düşeceğine eminim yani ben item fiyatlarının. O yüzden açıkçası e, ya Olimpiyayı seçme sebeplerimden birisi de yılanlıyorlar bize doğru. Okçular o kadarsa ton atarım. Attım. <laughs> E, Olimpiyayı seçme sebeplerinden bir tanesi çok fazla böyle ultra lüks itemler yok arkadaşlar. Yani yedi, herkeste yedi Azagai, işte Croset'i. Hani böyle çok artonlu böyle öküz gibi herifler yok yani. Öyle bir şey yok. Rosetta'da mesela yani benim sadece bildiğim eskiden de oynadığım için on dört tane falan, on bir tane artı on V B var mesela. Hani olimpiyada o kadar on V B yok. Yani e, Destan'a falan da gittim. Destan'ı da değerlendirdim. Ya Olimpiya kararını aldım. Ama güzel yani gerçekten Olimpiya kalabalık arkadaşlar. Sunucu gerçekten kalabalık. Ve G B yüz yirmi altı M boostlar çok para etmiyor. Coin ağırlıklı farm yapacağız arkadaşlar. Yani çarımızı dizeceğiz. Çarımıza yatırım yapacağız bu sunucuda. Ee, yeni bölümlerde görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Yeni sunucumuz Olimpiya arkadaşlar. Genelde solo takılmaya çalışacağız. Ee, neler yapacağız bilmiyorum. Sabahları bir arkadaşımız var. O da oynayacak Char'la. Ee, farmlayacağız. Farmla dizeceğiz arkadaşlar. Hani olimpiyada neler olacak, neler koyabileceğiz Char'a. Ben sizlerle paylaşacağım farmlarımızı falan. Coin ağırlıklı farm'a odaklanacağız genelde. Ee, yeni bölümlerde görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.